Atina'ya gideceğiz. Atina'da 4 DHKPC üyesinin kıskıvrak yakalanmasının arkasından Amerika çıktı. CIA, MİT ve Yunan Gizli Servisi'nin ortaklaşa çalıştıkları anlaşıldı. Gözaltına alınanlardan birinin Sabancı suikastı sanığı İsmail Akkol ve diğerlerinin de örgüt lideri olduğu iddia edilen Hüseyin Fevzi Tekin olduğu kesinleşti. 4 DHKPC'li yarın mahkemeye çıkarılacak.
Yunanistan'da 4 DHKPC'linin yakalandığı operasyonun ayrıntıları netleşiyor. Kara Misyon adı verilen operasyonun fitilini ateşleyen Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'na yönelik suikast istihbaratıydı.
Çağrıda bulunacağız. Destek için harekete geçmeye davet edeceğiz.
Ağustos ayında Sakız Adası'nda silah yüklü bir bot ve 2 DHKPC üyesi yakalandı. Yunan polisi DHKPC'lilerin üzerinde 12 Aralık'ta Atina'ya gelecek olan Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nu hedef alan bir suikast planı buldu.
Harekete geçmeye davet edeceğiz. Bildiğiniz gibi Türkiye olarak geçtiğimiz 2 yıl içinde 100
Önce DHKPC'li Bulut Yayla canlı bomba eylemi için Edirne'den Türkiye'ye giriş yaparken ardından örgüt yöneticileri Hasan Biber, Mehmet Yayla ve Ahmet Düzgün Yüksel Sakız Adası Yunanistan'da yakalandı. Ve 4 kişinin yakalandığı son operasyon 10 Şubat'ta Atina'da gerçekleşti. Türk Interpol'ü gözaltına alınanlardan ikisinin Sabancı suikastı zanlısı İsmail Akkol ve örgütün lideri sayılan Hüseyin Fevzi Tekin olduğunu fotoğraf ve DNA örneklerinden kesinleştirdi. Geçen yıl AK Parti Genel Merkezi'ne düzenlenen saldırıda adı geçen Murat Korkut'un ise fotoğraf eşleşmesinde kimliği netlik kazanmadı. Kimlik tespiti için ek bilgi talebinde bulunuldu. Türkiye DHKPC'lilerin Yunanistan'daki yargılamalarının ardından iadeleri için de çalışmalara başladı. Adalet Bakanlığı'nın talebi Dışişleri Bakanlığı tarafından Atina'ya iletildi. Atina dosyadaki talepler ve veriler ışığında kendi yasalarını da dikkate alarak iade etme kararını verecek. DHKPC'liler terör örgütü kurmak, ruhsatsız silah bulundurmak, patlayıcı madde temin etmek ve sahte belge düzenlemekle suçlanıyor. Emniyet Müdürlüğü'ndeki sorgulamalarında kimlikleri dahil hiçbir soruyu yanıtlamayan 4 sanık yarın Atina Savcılığında ifade verecek. İstanbul'da ise bir grup gösterici bugün Yunanistan Başkonsolosluğu önünde basın açıklaması yaparak 4 kişinin Atina'da gözaltına alınmasını protesto etti.
Çünkü Ankara'da
Atina'daki operasyonun dikkat çeken tarafı ise Amerika Birleşik Devletleri'nin desteği. Geçen yıl Amerikan Büyükelçiliğine DHKPC'li Ecevit Şanlı'nın canlı bomba saldırısının ardından Türkiye ile ortak çalışma yürüten CIA, FBI, MİT ve Yunan Gizli Servisi EYP bilgi paylaşımına gitti. Bu sabah bir de medya programında Yavuz Oğhan'ın konuğu olan gazeteci Zeynel Lüle de Amerika'nın desteğine dikkat çekti.
Gibi çünkü Ankara'daki Büyükelçiliğe saldırı sonrasında DHKPC'ye Amerika'nın bakışında farklılaştığını biliyoruz.
Zaten bravo.
Sanıyorum bu yakalamayı da ona bağlamamızda büyük fayda var.
Tamamen öyle. Yani bu cümle kesinlikle doğru. Bence eğer Atina'dan yakalandıysa ki bu kişinin ve de İsmail Akkol olduğu ortaya çıktıysa bu tamamen Amerika'nın girişiminden kaynaklanan bir sonuç olabilir.
Peki suikastin
Amerika 1991'de de DHKPC'ye yönelik büyük bir operasyonda Türkiye ile işbirliği yapmıştı. Amerikan Başkanı Bush'un Türkiye ziyaretinde suikast yapacağı istihbaratı üzerine yapılan operasyonda farklı hücre evlerinde 10 örgüt militanı öldürülmüştü.
Atina'ya gidiyoruz şimdi. Bir Yunanlı meslektaşımıza soracağız. Manolis Kostidis. Yayınımıza hoş geldiniz.
Yani iyi akşamlar, hoş bulduk.
İyi akşamlar. Önce şunu sorayım. Ne zamandır orada olduklarına dair ne biliyoruz DHKPC'lilerin?
Kesin bir bilgi yok ancak uzun süre oldukları belli. Hem Yunan medyasına çıkan haberlerden hem de polisten aldığımız bilgilere göre uzun zamandır DHKPC'lerin burada olduğu bilinmekteydi. Şüpheler vardı ancak hem kimlikleri hakkında hem de hazırladıkları eylemler hakkında bazı soru işaretleri vardı.
Yakalanmalarına dair ne biliyoruz? Gerçekten Amerika'nın devreye girmesi sayesinde mi gerçekleşti bu operasyon?
Şunu belirtmemiz lazım. Yunanistan'da DHKPC'ye karşı bir operasyonun 2011 yılından beri hazırlandığına dair bilgiler vardı. Selanik'te, Triandria bölgesinde bir hücre evlerinde büyük bir patlama meydana gelmişti. O anda çok büyük bir mühimmat bulunmuştu, silah mühimmatı ve oradan itibaren bazı soru işaretleri doğmuştu. DHKPC ne hazırlıyor diye. Ancak Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliği'ne Ankara'da saldırıdan sonra evet Yunanistan'da düğmeye basıldı. Öyle görünüyor ki ya bir bilgi verildi ya da Yunanistan'a baskı uygulandı bu işi bitir diye. Ve öyle oldu. Temmuz ayında Sakız Adası açıklarında bir şişme botta silah dolu mühimmatla beraber iki kişi yakalanmıştı. İki DHKPC'li Hasan Biber ve Mehmet Yayla. Yunan Sahil Güvenlik Komutanlığı onları yakaladı ve soruşturmaları başlamıştı. Şimdi de büyük bir hücre ev, yine silah dolu bir hücre ev ve orada 4 kişi de 4 DHKPC'li hepsi beraber yakalandı ve lideri olduğu söylenen Hüseyin Fevzi Tekin ve aynı zamanda Sabancı suikastı faili İsmail Akkol. Öyle görünüyor ki hem bilgiler verildi hem de Yunanistan polisine baskı uygulandı. Artık DHKPC ile ilgili en azından yardım demeyelim ama en azından göz yumma pozisyonunu bilirsin diye.
Böyle bir şeyden evet hep yıllardır söz edilirdi. O bitti mi sizce resmi politik olarak?
Öyle görünüyor, öyle görünüyor. Çünkü hem Sakız Adası operasyonuna bakarsak hem geçen günkü operasyona bakarsak evet Yunanistan bu işi bitirmeye kararlı. Çünkü siyasi baskı söz konusu ve yıllardır burada olduğu söylenen bir örgütün bir anda lider kadrosunun böyle hızlı bir şekilde toplanmış olması, tutuklanmış olması daha doğrusu, evet öyle görünüyor ki bir siyasi baskı söz konusu ve Samaras hükümeti bu konuda kararlılığını gösteriyor.
Peki iade edecek mi yakaladığı sanıkları sizce?
Edecek ama biraz gecikecek. Hem Yunanistan'da prosedür ağır işliyor hem de Temmuz ayında gerçekleşmiş olan bu tutuklamalarda iki kişi tabii tutuklandığını söylemiştik ancak hala iade edilmediler. Yani bir 6-7 ay geçti. Ama Türkiye'nin de istihbaratın yardımıyla bu baskın uygulandı. Öyle görünüyor ki bu işbirliği muhtemelen hızlı bir iade söz konusu olabilir ama birkaç günde veya birkaç haftada olacağını tahmin etmiyorum.
Son olarak tepkiler nasıl? Burada bazı protestolar biraz önce verdik. Tepkiler var mı orada? Yunan medyası nasıl görüyor olayı?
Yunan medyası olumlu bakıyor çünkü DHKPC ile beraber aynı zamanda bir iç terör de söz konusu. Hem DHKPC gibi bir terör örgütü aynı zamanda tutuklamaların yapıldığı aynı gün başka bir terör örgütü, Halkın Cephesi örgütü, buna Yunan'dan oluşan bir terör örgütü, Alman Büyükelçisi'ne geçen ay yapılan bir silahlı saldırıyı üstlendi. Aynı gün oldu her şey. Açıkçası Yunan medyası ne oluyor? Yunanistan'da ne oluyor? Terör örgütleri burada büyük bir faaliyet gösteriyor gibi yorumlar gösterdi. Ve Samaras hükümetinin hızlı bir şekilde bu işi bitirmesi gerektiğine dair yorumlar var. Tabii DHKPC bu birinci adım ama şu anda Yunan hükümetinin bir de ilgilenmesi gereken iç terör cephesi var.
Evet.
Bakalım o konuda ne kadar başarılı olacak.
Manolis Kostidis, çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Evet, Yunan hükümetinin resmi politikasının değişmekte olduğunu açıkça söyledi bir Yunanlı meslektaşımız DHKPC konusunda.